Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar herkese. Bugün 2, 3, 4 veya 5 tane hem kendime hem sizlere fayda sağlasın diye 5 tane hisse inceleyeceğim. Umarım faydası olur. Ben dahil hiç kimsenin yaptığı analizlere %100 inanarak işleme girmeyin. Bugüne özel bir hisse bayağıdır böyle şeyler yaşamıyorduk. İşte birkaç hisse haricinde bugün yaşadık. Şöyle ki Hürriyet Gazetecilik ve Matbaacılık yani HÜRGZ hissesi özelinde Telegram'da, Twitter'da işte aldım, sattım, tuttum, tavan yaptırdım, uçtum, kaçtım, paraşüt açtım şeklindeki yorumlara aldanarak, belki de aldanarak değil de kolay yoldan zengin olmayı bekleyerek yapılan hataların bedelini pirince giderken bulgurdan olmak tabiriyle mi anlatılır? Yoksa 1960-70'li yıllarda Sülün Osman'ın Galata Portu veya Boğaziçi Köprüsü'nü satmaya kalktığında oluşan vaka mıdır bilemem. Yani hatalardan ders almak lazım. Önce bu arkadaştan başlayalım. 4 saatlik zaman diliminde açtım. Şöyle bir bakayım. Şuradan alalım. Şöyle. Çok oldu. Şöyle bırakayım. Şunu şöyle bırakmış olalım. Şimdi burada temas noktalarımıza bakalım. Şu bir temasımız olsun. Şurada iki tane temasımız var. Şurada da retestimiz var. Şimdi Hürriyet Gazetecilik Matbaacılık namı değer HÜRGZT. Şöyle baktığımız zaman 5.33 5.38 noktasına kadar herhangi bir sorun yok. Ama sabah ne olur bilmiyorum. Genel itibariyle sabah bir koşuşturmacayla, elindeki malı satmayla karşılaşıyoruz. Yani muhtemelen öyle olacak ama biz ne olur ne olmaz bakalım diye tabir edelim. Daha önce aynı şeyi bakın burada yaşamış arkadaş. Bugün burada yaşamışsınız. Burada yaşanmış. Buna benzer gitgeller daha da geçmişe gidersek bulunabilir diyeyim. Bu birinci hissemizdi. Evet arkadaşlar, ikinci hissemiz bir zamanların yıldız hissesi, enerji hissesi Astor. Yani şurada bizim için sıkışmış. Kırmadığı zaman bizim buradaki yüksekliğimiz aynı şekilde buraya gelecek diye ümit ediyoruz. Bir de ben buna baktığımda şöyle bir şey gördüm. Daha net olur. Şöyle bakarsanız, şu çizgiden de kurtulursak hayırlısıyla, şöyle baktığımızda şöyle olsun. Bir tane daha alalım. Bu da böyle olsun. Şuradan baktığınız zaman arkadaşlar, siz ne görüyorsanız ben de onu görüyorum. Eğer bu kırar ise ne yapması lazım? Farz edin şuradan kırmış olsaydı, devam etseydi buradan yükseliş trendi içerisinde 235 değil, biraz daha yüksek, 236'ya kadar gitme şansı vardı. Yok. Neden? Bir tane flamamız var, bayrağımız var dedim. Tabii bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bizimkileri hayal. Diğer bir hissemiz arkadaşlar Ersu.
Gıda sektörünün bir hissesi. Ben genel olarak hisselere bakarken trend yönlerine bakıyorum. Düşmüş mü, çıkmış mı? Düşen trend mi, yükselen trend mi kısmına bakıyorum önce. Sonra formasyon var mı, yok mu o kısma bakıyorum. Şimdi baktığımız zaman burada bir tane temas noktası var. Burada bir tane temas noktası var. Evet, o kısmı şöyle yapsam. Yok, gerek yok. Böyle dursun. Şimdi bu arkadaşta da şöyle baktığımızda günlük olarak bakalım. Düşeni kırmızı zaten. Arkadaşlar bakın. Şimdi şuradan bu mu daha? Bu olsun. Bir tane geldi. Aynı galiba. Şu bunlarla aynı. Şimdi baktığımız zaman tabii devam etmesi lazım bunun da. Şimdi rengi değiştireyim, daha net bir şekilde görelim. Arkadaşlar burada şöyle bir diyeyim. Şu iki, üç tane dip var. Şöyle anlatayım kabaca. 3 tane üçlü dip oluşmak üzere. Bu nedir bizim için? Bir yükseliş formasyonudur. Çalışır mı, çalışmaz mı? Bilmiyorum. Zaman gösterecek ne olduğunu. Diğer bir hissemiz Barma.
4S'te dediğim gibi önce trend yönüne bir bakalım. Bizim için trend yönü önemli. Şöyle dursun bir. Şu tam olmadı. Şuradan arkadaşlar şöyle çizsem sizin için bir sakıncası var mı? Sanırım yok. Şimdi baktım. Temas noktalarına geldim. Şu bir temas. Şu iki temas. Şu üçüncü temas. Düşen trendin kırıldığını, hatta başarabilirse şöyle bir tane kabaca, ikincisi için de şöyle takip edilebileceğini söylesek herhalde yanlış olmaz. Yine söylüyorum, benimkileri bir hayal. Siz daha iyi bilirsiniz. Evet arkadaşlar, son hissemiz BNTAŞ Bandırma Ambalaj Sanayi olmuş olsun. Şimdi şöyle baktığımız zaman kardeş şurada dursun. Şu kardeşi şöyle çekelim. Şunu da şöyle çekelim ki görün. Biz de bu hisse günlerdir BNTAŞ, BNTAŞ diye yazıyoruz. Şöyle olsun. Şimdi şu bir temas noktamız olsun. Burası 2-3 temas noktası olsun. Burası diğer bir ayağı olsun. Şurada da, şu kısımda da aslanlar gibi retestimiz olsun. Seans içerisinde bunu Twitter'dan paylaşmıştım ben. Anlık olarak retest etti diye. Şimdi buraya kadardı. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Twitter'dan takip eder, YouTube'dan abone olursanız inanın çok memnun olurum.